Herkese tekrardan merhaba kıymetli arkadaşlarım. Bu videomuzla birlikte ilk Türk İslam Devletleri'nde kültür ve medeniyet kısmına başlıyoruz. Neleri göreceğiz? Devlet yönetiminden başlayacağız arkadaşlar. Hukuk düzeni, ordu, sanat, yazılı eserler, bilim adamları diye devam edip inşallah ünitemizi bitireceğiz. Hemen başlayalım. Önce devlet yönetiminden başlıyoruz arkadaşlar. İkili teşkilatlanma İslamiyet'in kabulüyle devam etmiştir. İkili teşkilatlanma neydi? Hemen hatırlayın. Ülke bir doğu bir de batı şeklinde yönetiliyordu değil mi? İki kanada ayrılıyordu. Hatta doğuda Hakan oturuyordu. Batıda da kardeşi Yabgu oturuyordu arkadaşlar. Bu teşkilatlanma düzeni İslamiyet'in kabulüyle de devam etmiştir. Yine İslamiyet öncesi dönemde kut anlayışı vardı. Hükümdara yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından verilmesi. Artık şey olmazsa, İslamiyet'e geçmişsek artık gök tanrı inancı olmazsa ne olur arkadaşlar? Bu gök tanrı yerine Allah'ın izni ve takdiri ifadesini kullanabiliriz. Doğru mu? Yani mantıken İslamiyet'in kabulüyle birlikte bu ifade yer alır. Devlet yönetimini 3 tane öge oluşturuyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Zaten mantıken de çıkarırsınız. Devletin başı olmalı, hükümdar olmalı, saray olmalı. Bir de devletin temsilcisi olan hükümet olmalı arkadaşlar. Günümüzde de öyle değil mi? Yani tabii yönetilme sistemleri farklı olabilir ama kendi ülkemiz için mesela hükümdar dediğimiz cumhurbaşkanımız var. İşte saray dediğimiz cumhurbaşkanlığı külliyesi var. Hükümet dediğimiz devletin belli süreler içerisinde temsilciliğini yapan organ var. Doğru mu? Devam edelim. Hükümdara geldik. Hükümdarın yetkilerini burada tek tek saymayacağım. Zaten ben bunu İslamiyet öncesi dönemde bayağı detaylı anlatmıştık. Çok geniş yetkilere sahipti. Ancak orada bir şeyi hatırlatayım size. Hükümdar ne kadar geniş yetkiye sahip olsa da törelere uymak zorundaydı arkadaşlar. Sorumluluğunu yerine getirmediğinde ve törelere uymadığında bir tane orada neyimiz vardı? Kurultayımız vardı arkadaşlar. Kurultay ne yapıyordu? Hakan'ı, hükümdarı görevden alabiliyordu. Hatta biz buna ne demiştik? Yani kurultay için ne demiştik? İşte bazen danışma meclisidir, bazen de karar organıdır demiştik. Burada da arkadaşlar İslamiyet'in kabulüyle birlikte de artık ne diyeceğiz? Örfi ve şer'i hukuk kuralları hükümdarı da bağlar. Buna hükümdar da uymak zorundadır diyeceğiz. Gelelim Divan-ı Mezalime. Bunu arkadaşlar ilerleyen slaytlarda söyleyeceğim. Bunu şimdilik sadece böyle söyleyelim. Divan-ı Mezalime başkanlık eder.
Son maddemize bakalım. Türk İslam devletlerinde İslamiyet öncesi dönemden farklı olarak ne var? Hükümdarlığı halife tarafından onaylanma var arkadaşlar. Halife dediğimiz neydi? Tüm dünyadaki İslam aleminin temsilcisi konumundaki kişiydi. Bu da ne yapıyor? Hükümdarlığını onaylayan hükümdara menşur dediğimiz arkadaşlar beratlar gönderiyor. Bunun sonucunda hükümdarın hükümdarlığı onaylanmış oluyor ve devletin başına geçiyor. Buna dikkat edin. İslamiyet öncesi dönemden farklıdır. Hemen <clears throat> hükümdarlık sembol ve ünvanlarına bakalım. Bakın ben burada kırmızıyla yazdıklarımı hatırlıyorsunuz. Yabancı değilsiniz bunlara. Biz bunları İslamiyet öncesi dönemde de var demiştik. Hatta hepsinin tek tek resmini de kalıcı olsun diye göstermiştik. İşte kılıç vardı, yay vardı. Bu arada yay dediğimiz sadece bu şekil değil. 3 tane girişi vardı arkadaşlar, hatırlayın. Hükümdarların, tamam mı? İşte taç dedik, örgün dedik, otağı dedik, nevbet dedik, sikke dedik. Bunların hepsi İslamiyet öncesi dönemde vardı. İslamiyet'le birlikte ne geldi hocam ekstradan? Halifenin gönderdiği elbise geldi arkadaşlar. Tıraz. Yine gönderilen hediyelere hilat deniyor. Şemsiye manası gelen çetir var. Hutbe okutma var arkadaşlar. Asa var. Mühür var. Hutbe iki defa yazmışım değil mi? Aynen. Hutbeyi iki defa yazmışım. Bir de arkadaşlar ne dedik? Hükümdarlığını onayladı. Halife tarafından gönderilen beratlar yani menşur vardı. Buna da dikkat edin. Ünvanlarına bakacak olursak ünvanlarında Han, Hakan, İlik, Erkin, bunu yine İslamiyet öncesi dönemden hatırlıyoruz. İslamiyet'le birlikte ne geldi hocam? Bey ünvanı geldi. Mesela biz ne dedik? Tuğrul ve Çağrı Beyler dedik. Doğru mu? Büyük Selçuklu için. İşte padişah dedik. Kim için kullanmıştık? Gazneli hükümdarı Alptekin için. Sultan dedik. Mesela Gazneli Mahmut için kullandık. Tuğrul Bey için kullandık. Sultan-ı Azam dedik. Büyük Selçuklu Devleti'nde Melikşah ve Sultan Sencer için kullanılıyor. Yani daha doğrusu iki ismi de söylüyorlar Sultan-ı Azam için ama bazı kaynakta Sencer, bazı kaynakta Melikşah olarak geçiyor. Yine hükümdarın oğlu manasına gelen Melik var arkadaşlar. Yine devletin görevlendirdiği emirler var. Şah var arkadaşlar. Arslan Han var. Mesela Arslan Han'ı nereden hatırlıyoruz? Karahanlılardan. Yine Tamgaç Buğra Han'ı hatırlıyoruz Karahanlılardan. Bunlar da hükümdarların Türk İslam döneminde kullandığı ünvanlar. Bunlara dikkat edin, tamam mı? <clears throat> Geldik saray görevlilerine. Ben burada kırmızıyla, yani kendi kafamda nasıl tuttuğumu size de göstermek için şöyle kırmızıyla yazdım. Yani isterseniz kullanabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Mesela camedar sultanın kıyafetlerinden sorumludur arkadaşlar. Yani bazen mesela böyle karşımızdaki kişiye elbise yakıştığında işte ne deriz? İşte çok ciks olmuşsun, cam gibi olmuşsun falan deriz değil mi? Ben böyle tutuyorum. İşte kıyafetlerin cam gibi olmuş sultanım. Cam gibi camedar. Mesela Alemdar bayrağı taşır arkadaşlar. Hemen şurada kimi görüyoruz? Bakın Polat Alemdar'ı görüyoruz. Polat Alemdar ne yapmış? Elinde bayrak taşıyor. Bunu da böyle kafanızda tutabilirsiniz. Bayrağı taşır. Abdar ya da taştar olarak geçen temizlikten sorumlu kişidir. Burada ab su demek arkadaşlar. Zaten bunu biliyorsunuzdur ya. Bence biliyorsunuzdur. Mesela bir tane ab hayat kavramımız vardı değil mi? Hayat suyu. Mesela yabancı değilsiniz ab kelimesine. Yine candar padişahı korur. Ne diyor? Padişahı canı gibi korur. Candar. Canından geçer. Canından daha kıymetlidir. Böyle düşünebilirsiniz. Hares emiri devlete karşı suç işleyenleri cezalandıran kişi. Burada arkadaşlar Hares'le hırs aynı kökten geliyor. Onu söyleyeyim. Yani ben kafamda böyle tutuyorum. Ne diyeceğim o zaman? Yani hırsına yenik düşersen cezanı da çekersin. Hırs, hares, tamam mı? Burada devlete karşı suç işleyen kişileri cezalandırır. Gelelim silahtar. Zaten adından anlaşılacağı üzere silahtan sorumlu. Emiri ahur. Ahur, ahır arkadaşlar. Böyle tutabilirsiniz. Ahur, ahır. O dönemde İslamiyet öncesi dönemde de bu dönemde de atlar bizim için çok önemli. Hatta Osmanlı döneminde de. Ahır, emiri ahur böyle tutabilirsiniz. Kapıcıbaşı çok sorulmaz ama günlük işlerden sorumludur arkadaşlar. Serhenk törenlerde yol düzenini sağlayan kişidir. Görevlidir. Buna da dikkat edin. Devam edelim hocam. Daha varmış. Vekili has. Has, bakın arkadaşlar, has adam. Has adam olursan ne yaparsın? Bir numaralı adamsan sarayın tüm işlerinden sorumlu olabilirsin. Doğru mu? Yani ben böyle tutuyorum kafamda. Şaraptar, şarap içecek. O zaman hükümdarın içecekleriyle ilgilenir. Bu ikisi karışabilir. Hansa ve Çeşnigar. Şunlara dikkat edin. İşte çeşnici başı vardı ya, yiyecekle ilgili olan. Ama mesela Hansa sofra, Çeşnigar yiyecekleriydi. Arkadaşlar yani bu karışabilir. Sorarlar mı? Bence ikisini aynı seçeneğe koymazlar. Buna dikkat edin. Aynı şey yani, sonuçta sofrada yiyecek var.
Ama yine de söylemiş olalım. İşte emiri şikar ne yapar? Ben bunu ne diyorum? Şikar sıkar. Silah sıkar. Böyle tutuyorum. O zaman av partilerini düzenler. Avda ne yaparsın? Silah sıkarsın. Emir Şimşir divanın güvenliğinden sorumludur. Yine bu çok çıkmaz, bunu söyleyeyim. Ama yine söylemiş olalım. Hacibül Hücabımız var arkadaşlar. Hükümdar ve vezirden sonraki en yetkili kişidir. Tamam mı? En yetkili kişidir. Ne yapar hocam? Hükümdarla halk arasındaki köprü vazifesini görür arkadaşlar. Görüşmeleri düzenler. Hükümdar ile halk arasındaki görüşmeleri düzenler. Elçi kabul eder ve törenler düzenler arkadaşlar. Burada hacibliğin de bir seviyesi var arkadaşlar. Seviye farkı var, kıdem farkı var. En bilgilisine has hacip ya da ulu hacip ya da hacibül hücap denir. Tamam mı? Hacibül hücap denir. Gaznelerde ve Karahanlarda farklı isimler alıyor. Sorulabilir mi? Detay olur hocam sorulursa. Ama çıkarsa da niye çıktı diyemeyiz yani. O yüzden söyleyelim. Gaznelerde Hacibi Bozorok, Karahanlarda da Tayangu denilir. Tamam mı? Hacibe. Bunlara dikkat edin. Bunu da söyledikten sonra gelelim devlet görevlerine. Devlet görevleri, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu devlet görevleri, saray görevleri, yani çok farklı kelimeler. İlk defa duyabilirsiniz. Ancak yani tekrar edeceksiniz bol bol. Soru çözeceksiniz. Bu şekilde oturur kafanıza. Başka türlü unutursunuz arkadaşlar. Çünkü bilgi yığınla tarihte. O sebeple zaten ben kendi kafamda nasıl tuttuğumu da size gösteriyorum. Yeri geliyor hafıza tekniği veriyorum. Yani siz de kendiniz kodlayın, öğrenmeye çalışın çünkü soruyorlar. Hemen devam edelim. Devlet görevlileri amit sivil yönetici demektir arkadaşlar. Amit. Amil diğer ismiyle imga, vergi toplayan. Ben bunu nasıl tutuyorum kafamda? Bakın Hayat Bilgisi diye bir dizi vardı. Hatırlarsınız, izleyenler bilir. Orada kim vardı? Bir Amil Hoca vardı. Amil Hoca. Ne yapıyordu? Sürekli para sayıyordu, sürekli para sayıyordu. Ben oradan hatırlıyorum. Amilim işte vergi toplayan kişi. Yuruş Karahanlılar'da vezir demek. Hace Gaznelilerde vezir demek. Melik'in zaten hükümdar oğlu olduğunu söylemiştik. Atabey'in melik eğitmeni olduğunu söyledik. Hatta ne dedik? İşte Nizamül Mülk hem Sultan Melikşah'ın hem Sencer'in hem Tapar'ın Atabey'idir demiştik. Şıhne askeri vali demektir arkadaşlar. Muhtesip belediye işlerinden sorumlu, çarşı pazarda denetleyen kişi, görevli. İgdişbaşı da belediye işleriyle uğraşan kişi. Yine çok sorulmayabilir ama hakkı kalmasın üstümüzde. Biz söylemiş olalım. Devam ediyoruz hocam.
Geldik divanlara. Önemlidir bakın. Görevlisi önemlidir. Bizzat görevi önemlidir. İsmi önemlidir. Buna özellikle dikkat edin. Önce divanı istifadan başlıyoruz arkadaşlar. Divanı istifa. Ben bunu nasıl kafamda tutuyorum? Bakın Sayın Berat Albayrak vardı arkadaşlar. Hazine ve Maliye Bakanı. Ne yapmıştı? İstifa etmişti. Berat Albayrak neyle ilgileniyordu? Ekonomiyle ilgileniyordu. Divanı istifa, kafamızda Berat Albayrak canlansın. Ekonomiyle ilgilenir. Görevlisi kimdir hocam? Müstevfidir arkadaşlar. Bu isimler zaten adıyla görevlisi birbirine çağrıştırıyor. Divanı istifa, müstevfi. Bakın yani söyleniş biçimi olarak da birbirine benziyor. Bunlara dikkat edin. İşte divanı arz ya da ceyşül arz var arkadaşlar. Ceyş asker demektir. Askerlikle ilgilenir. Hatta Peygamber Efendimizin bir hadisi vardı, hatırlayın. Ne diyordu? İstanbul fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O askerler ne güzel askerler. Onun Arapçasında Ceyşül Ceyş diyordu. Bakın o asker manasına geliyor. Görevlisi kimdir hocam? İsminden de anlaşılacağı üzere Emir-i Arz'dır. Divanı İşraf. Ben bunu Divanı İşraf değil, Divanı İsraf diyorum arkadaşlar. İsraf. Yani israf olmasın diye ne olması lazım? Ülkenin sürekli denetlenmesi lazım. Değil mi? Ülkeyi denetler. Kimdir arkadaşlar görevlisi? İşraf müşrif. Bakın işraf müşrif. Müşrifi memaliktir görevlisi. Divanı Turai yazışma işleriyle ilgilenir. Görevlisi ismiyle anılıyor. Turai. Berit posta demek arkadaşlar. Berit posta demek. Divanı Berit haberleşme ve posta işlerine bakar. Görevlisi Berit'tir. Niyabeti saltanat. Saltanat sahibinin olmadığı. Bakın saltanat sahibi kim? Sultan. Sultanın olmadığı zamanda toplanır. Kimdir görevlisi hocam? Naiptir. Buna dikkat edin. Geldik Divan-ı Mezalime. Biz ne dedik? Hükümdarı anlatırken Divan-ı Mezalime başkanlık eder. Bakın burada da görüyorsunuz değil mi? Görevlisi kim? Sultandır. Divan-ı Mezalim arkadaşlar işte zulmedenden geliyor aslında. Mezalim zulmeden demek. Ne yapıyor? Biri birinin hakkına giriyor. Hırsızlık olur, işte ne bileyim adam öldürme olur. Ne oluyor? Kadı karşısına çıkıyorlar. Ancak kadı uygun bir karar vermediğini düşünüyorsa olay nereye taşınıyor? Divan-ı Mezalime taşınıyor. Burada kadı kararları değerlendiriliyor. Doğru mu karar vermiş, yanlış mı vermiş? Yine devlet memurları hakkında şikayetleri inceler. Aynı zamanda vakıfları da denetler arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da söyledikten sonra evet videomuzu bitirmişiz. Dediğim gibi biraz farklı kavramlar. Sürekli tekrar edin. Soru çözün arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşene kadar hepiniz Allah'a emanet olun diyelim. Herkese iyi çalışmalar.